Evet. Şu an sistem kapalı. Birazdan sistemi devreye sokacağım. 205 watt panelli paketimi devreye sokuyorum. 300 wattlık bir UFO bağladım. Şimdi UFO'muz devreye girsin. Şu an mini buzdolabımız çalışmakta. Bakın. Aynı zamanda UFO'muz da çalışmakta. Ne kadar güç tüketiyoruz buna bakalım. Şu an 570 wattlık bir tüketimimiz söz konusu. Tekrar ışıkları yakıyorum hemen. 570 wattlık bir tüketimimiz var. Bu paketimiz bu UFO'yu yaklaşık 1,5 saat çalıştırmaya gücü yetecektir. Ben test amaçlı size sistemin 1000 watt gücünde olduğunu, 1 kW gücünde olduğunu göstermek adına size UFO testi yaptım. Sistem 65 amper 1000 watt tam sinüstür. Burada 300 wattlık 500 watt güç çeken bir ısıtıcımız bulunmakta. Normalde etiket değeri 300 watt. Fakat 500 watt güç çekiyor. Mini buzdolabımız 50 watt güç çekmekte. Toplam 574 watt. Şimdi ısıtıcımı kapatıyorum. Bakalım mini buzdolabımız ne kadar güç çekiyor. 57 watt, 58 watt, 4.53 amper mini buzdolabımız güç çekmekte. Evet, paketimiz bu şekilde. 205 watt monokristal panel, mini buzdolabı ve taşınabilir enerji paketimiz. Bu tarz bir ürün satın almak isteyenler benimle iletişim kurabilirler. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.